Hangi burcu kendine nasıl aşık edersin?
Yengeç burcu,
Yengeç burcuna direkt evlenme teklif edeceksin. <laughs> Çünkü o anne ve baba olmayı çok isteyeceği için diyeceksin ki seninle güzel bir yuvamız olabilir. Ben birbirimize ikimizi çok yakıştırıyorum diyeceksin. O zaman gerçekten onun kalbinde taht kurabilirsin.
Aslan burcu,
Aslan burcuna cömert olacaksın. Eğer cebinde paran yoksa zaten hiç aşık bile olma. Sen de olma mümkünse. Ve güzel pahalı hediyeler sever aslanlar. Onlara kutusu küçük, içindeki değeri büyük olan hediyeleri sunarsan zaten sana kendisi direkt aşık olacaktır.
Başak burcu.
Başak Burcu titizdir, temizdir ve kusursuzu ister. Diyelim ki ilk date'e çıktınız, buluşacaksınız. Hemen masanın üstünü silebilirsin. Ya da ben bir ellerimi yıkayayım diyebilirsin. Ha diyecek, bu temiz birisi. O yüzden senin için aklında birazcık aşık olma sinyallerini uyandırabilecektir.